BYK Motovlog'dan herkese merhaba canlar. Bugün başka bir şehirdeyiz. Bugün Diyarbakır'dayız. Eşlik eden de bize aman aman. Gölgenin kardeşi R7. Sağ olsun bir abim ayarladı. O da yakın olduğu bir arkadaşından rica etti. Alın buyurun anahtar sizin, ne yaparsanız yapın dedi. Konuk motosikletimiz var. Ben de konuk bir şehirdeyim. Misafirim aslında bu şehir. Memleketim benim. Hiç paylaşmadım. Gelince bir video çekmek istedim direkt ama bu süreç 7 yıl sürdü. <laughs> 7 yıldır gelemedim. Şimdi neyse. Detaylardan bahsederiz. Şöyle bir R7'mizi hemen seriden gösterelim. Yola çıkacağız. Ufak bir konum paylaşacağım. Birkaç motorcu daha dahil olsun. Birlikte sürüşe devam edelim diye. Güzel, eğlenceli bir gün olsun istiyorum. Çünkü sadece bir gün süreceğim. Zaten 2 gün sonra da geri döneceğim İzmir'e. Hemen o zaman bir canavarımızı gösterelim. R7'ye alışıksınız gerçi kanalda 2 kere gösterildi ama hiç sürmedim. Hem R7'yi deneyimlemiş olacağız hem de Diyarbakır'ı gezmiş olacağız. Buradaki insanlarla tanışmış olacağız. Güzel bir video olacağına eminim. Hadi bakalım o zaman videonun daha başından beğenip abone olmayı unutmayalım. Evet, şöyle binelim bir R7'mize. Uzun sürmedik hiç. Bugün bize eşlik edecek bakalım. Vitesimiz bir de. Çok güzel bir nokta aslında davet etmek için de. Ne yapacağım bilemedim, inanın stres oldum. Bu davet konuları falan birazcık stres ediyor beni. Ama işte birkaç kişiyle tanışalım. Hem yalnız başıma sürmeyeyim, bana göstersinler, öncülük etsinler. Ben 7 yıldır gelmiyorum arkadaşlar dediğim gibi. Aslında tamamen bu 7 yıl öncesinde de full burada değildim, Diyarbakır'da değildim ama çocukluğumun büyük bir kısmı Diyarbakır'da geçti. Niye gelemedim 7 yıldır bilmiyorum işte, öyle çıkınca bir daha bir koşuşturma içerisinde bir boşluk yaratmak çok zor oldu. Burada da bir vlog çekelim istedim. Kaskımı da yanıma aldım gelirken, bence 10 numara oldu. Şimdi şey çok ayrı biliyor musunuz? Böyle tabii ki buralar benim doğup büyüdüğüm sokaklar değil de artık çok yabancı yani. Birçok yeri unuttuğumu fark ettim. Hep silinmiş yani. Ama yine de hani bu sokaklarda bir sürmeyi istiyordum. Gönül isterdi tabii gölge yanımda olsun. Yapacak bir şey yok. O da çok uzak abi. İzmir'e 1300 kilometre mi? 1600 kilometre mi ne? Yani Avrupa'ya gidişim daha kolay. Canlar burayı göstereceğim bu arada, Diyarbakır'ı. Kafanızda nasıl bir şey var bilmiyorum. Buraları şimdi bir görün. Şimdi ben ortalığa bakıyorum. Nerede durabilirim? Motosikleti nereye park edebilirim diye. Aslında şurası güzel ya. Orası güzel. Tamam, bir gidip bakalım oraya. Çok uzaklaşmak, çok zaman geçirmek istemiyorum. Çünkü ne de olsa emanet motosiklet. Şöyle bir dönelim. Bakın buralar eski yerler. Şu an gördüğünüz yerler eski yerler. Biz bir çıkalım, birkaç kişi gelsin bir. Birlikte dolaşalım. Sohbet ederken onlar bana gösterirken ben de size göstereyim. Ben bir iki akşam önce çıktık. Oy oy oy. R6 var burada.
Aman aman. İki akşam önce çıktık dostlar, ben kafayı yedim. Yani biliyordum, söylediler çok gelişti, çok değişti falan diye de. Ulan bu kadar bir değişim olamaz. Çok planlı, her şey lüks, mükemmel lüks hem de. Şimdi burası bisiklet yolu. Burayı tamamen kapatmak istemiyorum. Buraya normalde park etmem ama çok da akış olan bir yer değil gibi. Oğlum geçtik lan. Orada dursak iyiymiş. Kenarda bir yerde park edelim. Burada hikaye atalım. Ne anladın bundan Burak? Yani buradan da çıkabilirdin madem öyle bunu yapacaksan bu apaçiliği. Ciğerciler tabii her yerde. Bak orada bir ciğerci, burada bir ciğerci, köşede başka bir ciğerci, her yer ciğerci. Oğlum gelirseniz bir şekilde zaten yani ciğer otomatik yüklenen bir paket de. Sakın yani he. Öyle ciğeri es geçip gitmeyin. En baştan bunu söyleyeyim, daha hiçbir vloga başlamadan bu konuşulmasına bile gerek duyulmayacak bir şey aslında da. Ben yine de bir söylemiş olayım. Şöyle koyuyorum canlar buraya. Vallahi da koydum. Aslında şuraya koyalım zaten direkt. Aynen. Aynen de öyle. Hem bisiklet yolunu kapatmayalım. Bir karar veremedim. Aşırı yabancıyım. Geç. Ama skuter yollar. Allah Allah. Evet, araba geldi. <laughs> Bu da kaldırımın önüne park etmiş. Harika. Arkadaşlar uzun bir kayıt almak istiyorum. Böyle bol bol dolu olsun istiyorum bu video. O yüzden ben sürekli kayıt alıp kapatacağım. Editi bayağı yoracak beni muhtemelen. Niye yaptım diyeceğim editlerken de. Dolu dolu bir kayıt olsun. Farklı bir motosikletleyiz. Farklı bir şehirde, farklı sokaklardayız. Canavarımız da böyle. Hadi bakalım. Ben burada birazcık duracağım. Birkaç kişi gelsin istiyorum. Instagram'dan paylaştım. Fazla durmayacağım. Bir 20 dakika sonra çıkacağım dedim. Dostlar şimdi burada toplandık. R7 M'imiz var. Burada hatta göstereyim önce onu. Bu sulu karbon yapılmış. Üzerine stickerlar yapılmış. Güzel bir motosiklet olmuş. Orijinal Akrapovic egzoz var. Fiyatını sordum. Ne kadar dedim. Arkadaş hediye etti dedi. Arkadaş da burada R6'sı var. Gölgeyi getirdi. <laughs> Böyle görünce de bir tuhaf olduk tabi. Gölgemiz eski hali burada. Güzel duruyor. CF motolar, driftler, R25'ler arkalarda da var. Hep birlikte böyle bir dolaşacağız. Diyarbakır'ı gösterin dedim. Bir şehri görelim. Sokaklarını, binaları bir görelim dedik. Tabii ki dediler. Şimdi o zaman ufaktan çıkalım. Yolu kaldırımı komple kapattık. Daha fazla uzatmadan yolda devam edelim. Çıkalım o zaman.
Abi görüşürüz.
Memnun oldum.
Abi görüşürüz.
Dikkat edin kendinize.
Abi.
Daha geliyorlar mı? Aman aman, hikaye attım hani.
Allah kaza bela ver.
Sağ ol kardeşim, dikkat et. Daha gelenler var. Gelsin onlar da ya, hadi çıkalım. Önünden çıktım bir bok biliyor gibi. <laughs> Kaskın klipsini takmadık.
Motor.
<laughs> Motorcular geçiyor diyor adam. İnşallah kimseye bir şey olmaz ya. Böyle yerlerde korkuyorum. Bak gölgenin kaplaması var bir tane. İyi ki durdurduk arkadaşlar. Bir 15-20 dakikada böyle oldu. Daha önceden planlanmadan bir de. Hani buradayım gelin der gibi oldu. Buna rağmen böyle durum vaziyet. <laughs> Kaskın nerede?
Abi kask burada yok ya.
Dikkat edin. Bak dikkat edin ha, yavaş. <laughs> Ekibe bak oğlum, ben 2-3 motosiklet gelsin de bana göstersinler dedim de bu <laughs> oldu. <laughs> Yalnız bundan bahsedeyim öncelikle, mükemmel bir dayanışma var. Yani ben Diyarbakır'dayım dedim, yüzlerce mesaj geldi. Abi gel misafirimiz ol, gel ağırlayalım. Herkes sağ olsun. O yüzden böyle bir ufak hızlıca hikaye atmak istedim. Ama şu kasklar yok, o benim canımı çok sıkıyor. Keşke olsaydı yani. Neyse canlar, şimdi ben sokakları göstereceğim.
Niye yok? Dikkat edin ha. Gölge! Gölgeyi görüyor gibiyim. Eski halini. Bakın arkadaşlar, böyle heavy'de akşam buralar full çakılı dolu. Her yer kafe, her yer kafe. Siparişi al geç noktası. Hani şey var ya, extra large double double please orası. <laughs> Burada bir mekan var. Bir piyasa kafesi var. Oğlum şeridi kapatmayalım. Oğlum teker falan var arkada lan. <laughs> Yolu kapatmayalım en azından. Çok plansız çıktık aslında. Ben bu kadar olacağını beklemedim. Çok kalabalık oldu oğlum bir anda. <laughs> R6'nın egzozu sağlammış yalnız. Beğendim. Denenir. Aman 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 aman. Oo, bayağı senteli gidiyor ya. Arkadaşlar ben bahsedeyim. Bakın canlar, Diyarbakır diye hikaye atıyorum. Tahmin ettiğiniz gibi olmadığını biliyorum ve göstermek istedim. Abi bombalara dikkat et, silahlara dikkat et, bilmem ne. O bahsettiğiniz o yaşanan olaylar ilçelerde yaşanan olaylarmış. Yani uzak, böyle merkez, güllük gülistanlık, bayağı zengin bir şehir esasında. Size bunları göstermek istedim. Akşam da burası mesela 75 deniyor bu yola. Niye 75? 75 metre genişliğinde bir yol. Ara sokaklara girelim, bakın hep planlı bir şehir var. Sadece ben buraya geldiğimde şok oldum ve olacağımı biliyordum. Hani buna hazırlıklıydım, ne kadar gelişmiş diye görmek için. Böyle bir olay yok, böyle bir zenginlik yok yani şehirde. Tabii ki illa burası pembe yüzüdür. Kötü tarafı da vardır da bu pembe yüz bayağı büyük bir yüz, gelişmiş bir yüz. O SC varmış ya. Şimdi baktım R6'ya. Ekip geliyor arkamızdan. Biraz gaz vereyim, hepsi biraz şey yapsın, uyansın. <laughs> Evet evet hadi. Hemen bir ufak gaz verdim, hepsi. <laughs> Geçsinler, bir de arkadan göreyim. Ben önden ilerliyordum. Kim var kim yok göremiyorduk. Geçin geçin hepiniz. Hepiniz geçin. Hardcore Rider bak. Abi seni gördüm elim titriyor diyor. Hardcore Rider sticker yapmış bizden almadan. Diyor ki abi diyor sende de var mı diyor. Ulan patenti bende, bunu tasarlayan bunu düşünen benim. Ben yaptığımda Hardcore Rider dünyada yoktu yani. Bu da bizim gölgenin eski kaplaması. Daha yabani versiyonu sadece, daha dolu dolu. Yalnız buraya gölgeyle gelsek ne güzel olurdu ya. Motosikleti şeye falan yüklememiz lazım. Otobüse falan. Bu da hiç sevmediğim mevzular. Kaç motoruz? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, <laughs> 11, 12, 13, 14 ayrıldı bizden. 15 motosikletiz arkadaşlar. 15 motor. Ah, R7. Bizimkinde egzoz olsa o da öyle bağıracak. Ama abimiz biraz sakin. O yüzden bizim motorumuz sakin, stok. Herhangi bir stresli olmayan bir motosiklet. Şu kasksız durumları ama hiç hoşlandığım durumlar değil yani. Kontrol altında olsa, birazcık böyle planlı olsa. İzmir'de olsam mesela buna müsaade etmem. Kasksızlar gelmesin derim. Şimdi herkeste de bir kamera var. Artık yeni çağ arkadaşlar, yeni devir.
Herkes geçsin, biz arkadan takip edelim. Ne oldu öyle? Oğlum bu ne lan? <laughs> Müsaade edin, adam geçsin. Aman aman, herkes gerildi bir. Of. <laughs> Bakışları kes. Oğlum inşallah böyle gruplaşıp bir şeyler falan yaşanmaz benim önderliğimde burada ya. Arkamız var ya, aynadan görünüyor mu bilmiyorum, çok güzel görünüyor. Hah. Oğlum şu motora egzozsuz nasıl sürelim, gözünü seveyim, yazıyorlar ceza da. Bu az önce gördüğümüz R6 bu arada, söyledim bilmiyorum. Bakın arkadaşlar, yani buralar yeni yerleşim yerleri. Buralar dediğim gibi planlama yapılmadan pataküte yapılabilirdi. Kaç şerit? 1, 2, 3, 4, 5 şerit, 4 şerit yol. Ortada koca bir refüj. Bunlar kısaltılıp, bunlar daha dar yapılıp şuralara birer site daha yapılabilirdi ya da şu alanlara es verilmeyebilirdi. Akşam çıkıyoruz arabayla falan, park yapacaklar. Ortaya atıyor böyle. Park sorunu yok. Kocaman alanlar. Bakın burada koca bir AVM'si var. Burası da piyasa mekanı sanırım. Yani demek istediğim işin özü, ben övmeye gelmedim ama yani gerçekten bayağı övülecek şey var. Sövülecek olmadığını bilin. Gelip gezip görürseniz ülkemizin çok güzel şehirleri var. Kafanızda bitirmeyin veya çok kötü düşünmeyin. Her insan aynı değil. Bakın burada mesela çok güzel, anlayışlı, misafirperver insanlarla tanıştım veya işte bir hikayemle mesajlar öyle de oldu. Ama her şehirde olduğu gibi burada da vardır iti. Bu evler falan ne kadar dedim. Şurada bir evimiz olsa falan diye. Evler de pahalı, ucuz değilmiş. Bu ne oldu buna ya? Statta bir duralım. Orada birazcık elenelim. Biraz daha azalıp gidelim merkeze. Oo, polis geçmiş yanımızdan. Aman aman. <laughs> Egzozlar falan var, iyi bir şey demediler.
Katlanabilir plakalara bir şey demedi.
Allah Allah ya, plakalar falan da katlı, doğru. Oğlum bu ne, biz kalabalık mı olduk daha çok? Ama çok plansızız be. Mesela Harley'ciler bizi sevmez ama adamlar çok organize, çok güzel sürüyorlar yani, bir plan var. Bir kişi bir kişiyi geçerse eğer uyarı oluyor, bir daha gelme diyor. Mesela şunlar yani motosiklet sürüşünde birbirine, hele bir de bu kadar yoğun bir sürüşte aralara girme olmamalı. Ama şu an çok güzel, bakın ortalığa bak. <laughs> Ben şimdi birazcık duralım, burası birazcık kontrol dışı, bayağı kontrol dışı. Kimseyi tanımadığım için bu gibi sürüşlerle de bilmeden sürmek istemiyorum. O yüzden statta bir es vereceğiz. 2-3 motosiklet bölünüp gideceğiz. Hatta R6 ve R7 gelsin. Geri kalan kardeşlerle de tokalaşıp devam edelim. Yanlış hareketler yani bayağı. Sat nerede oğlum? Düz devam edeceğiz <laughs> herhalde. Ben de böyle atar yapıp böyle çıktım da bir bok bildiğim falan yok. <laughs> Her yer canlar. Bakın dün işte dolaştığım abim Mehmet abi, bu arada selamlar olsun. BYK Motovlog şu anki oluşumunu kuran, <laughs> bizi gezdiren. Ya diyor ki artık böyle AVM'ye git, orada yemek falan ye yok. Zaten parça parça her yer böyle kurulmuş. 2-3 kafe, 2-3 kafe, yemek alanları bilmem ne.
Mükemmel yani. Harbiden çok güzel. Bir de binalar falan böyle tabii altın varaklarla dolu. Ulan burası ne, içi nasıl acaba falan diyorsun tabii, baksana. Şunlara bak. Dışına bile atmışsa adam, içini sen düşün. Bak bunlarda ayrı bir işlemeler. <laughs> Şöyle bir arkayı göstereyim ya. Arkamız böyle canlar. <laughs> Bak orada motorun camını silmeye çalışıyor çocuk. Ekip böyle şu an. Biraz eksilmemiz lazım ama. Çok bak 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 nereden geldi? Oğlum. <laughs> Harbi stres altındayım ya. Ben yavaş yavaş gideyim abi. Emanet motor yani. Asıl stresimin sebebi o. Arkadaşlar şurada bir yerde bir spor salonu var. Reklamını yapmış gibi olmayayım. Hashtag reklam değil. Kaç metrekare dediler. Yıllık üyeliği 100 bin lira falanmış sanırım. Bayağı lüks bir yer ya. Kankam gel sağa gel. Ha. Onlar da tanıdık çıktı. Oğlum millet korna çalıyor hani rahatsız ediyoruz diye sağa çık falan diyorum. Oradan korna çalıp selam veriyormuş meğersem. <laughs> Herkesle yeni tanıştım bu arada. Buradan tanıdığım kimse yok. Koca motor ekibine yapma bunu be abim. Hani bir duraksa bir yol var hani hız kes ya, hız kes. Durmasan da olur. Geçiş senin olabilir, bilmem ne olabilir. Hız kes bir ya. Bu kadar adam geçiyor yani. Hiçbir korkun yok. Otobüsle dalıyorsun. İkili duralım şöyle. Güzel. Ekibi tekrar şöyle göstereyim. Burası da statmış. Yeni yapıldı burası da diye biliyorum. Bayağı yıllar sürdü yani yapımı. <laughs> Ekip böyle <laughs> cinayet team. Az sonra biz tekrar devam edelim. Kaydı devam ettireyim. Birazcık tabii ki eleme yapmak zorunda kaldık. Kimse yanlış anlamamıştır umarım. Çok kontrolsüzüz, çok yani. Birine bir şey olacak, sonra ben üzüleceğim niye yaptım diye falan. Şimdi de söyledim hani R7, R6 ve diğer R7 ben olarak çıkacağız diğer merkeze gitmeye ama hala bir bakayım oğlum yine kalabalığız biz. <laughs>
Biz kaçıyoruz diyerek herkesle tokalaşıyorum. Aradan driftli biri çıkıp dedi ki kaçtığınız kadar biz de yakalarız. Yani kaçıyoruz, gidiyoruz biz, ayrılalım anlamında. Biz de geliyoruz <laughs> diyor. Biraz zordu yani.
Yine bir 5, 6, 7 motor varız herhalde. Geldik yine varaklı yere. Oğlum binalara bak ya. Bura ne yani? Motosikletin sahibi benim abiye mesaj atıyor. <laughs> Daha yanındaydım henüz, abi ekran görüntüsü al bana at dedim. Diyor ki polisten falan kaçmasına gerek yok. Her şeyimiz tam. <laughs> Yani adamın motoru verirken yaptığı tek uyarı buydu. Boş yere kaçma. Triplere girme. <laughs> Aman aman. <laughs> Arka arabadan gaz istemişler.
Şimdi arkadaşlar böyle yarı otoban mı oluyor burası bilmiyorum. Otoban gerçi ya, aynen. Otoban değil ya, çevre yolu, aynen doğru kelime. Doğru tabir daha doğrusu. Sus lan artık işte, çevre yolu, yol. <laughs> Sokak. Çıktık arkadaşlar, bir sokaktayız. Bir R6, bir R7. Hem yapılmış o da. Bir de ben de R7'deyim. Şimdi eski Diyarbakır'a gideceğiz. Şimdi böyle yeni lüks tarafını gösterdik. Akşam daha cıvıl cıvıl, daha lüks görünür ama gündüz gösterebildik. Akşam zaten kayıtlar güzel görünmüyor. Sevmiyorsunuz. Hey! SC egzozu replikaymış bu arada arkadaşlar. Hani size demiştim bir SC egzozu aldım, replika deneyeceğiz diye. Sesimiz ortalama böyle gelecek. Onu da İzmir'e döndüğümde gölgeye takıp deneyeceğiz. Şimdiden sonra kesin emin oldum. Böyle bir ses kesin denemek istiyorum. Ama biraz serinledi, ceketleri çek, diğer kardeşler de gitti. Evet. <laughs> Zamanında arkadaşlar, bu arada ilk motosikleti ben Diyarbakır'da sürdüm. Buralarda sürdüm. Yayınların birinde bahsetmiştim. YouTube'da kaydı var mı bilmiyorum. 50 cc bir motosikletim var, tamam mı? iPhone 6'mı satıp üstüne para verip, çok da büyük bir para değil yani, 500 lira veya 1000 lira verip o zaman o motoru aldım. Şu yolların birinde sürüyorum sağ şeritte. Yağmurlu hava, rezalet bir akşam. Adamın biri sağ şeritteyim, sol boş, gelmiş arkama korna çalıyor. 30'la 40'la gidiyorum zaten tapa gazım. Abi dedim geç sola, elimle işaret ediyorum. Arkadan korna çalıp duruyor. Hareket etsene git yani, bu hız ne diye. Ulan gitmiyor yavşak <laughs> diyemiyorsun, gitmiyor işte. Hızım bu. O zaman gerçekten kuvvetli bir motosiklet olsun istemiştim altımda. Şu an o gün gözümde canlandı. Yağmurda sırılsıklamım 50 cc motorla. İtin biri kornaya banıyor hareket et diye diye. CG geliyor arkadan bir tane. Aman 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 aman. <laughs> Esinti. Saçını da düzeltti. <laughs> Ama böyle şeylere müsaade edilmemeli. Üzerine adam camdan şey yapmış. Çıkış yapmış. Kafesine bilmem neyini Allah bilir. Belki de belediye yapmıştır bilmiyorum da, belediye yapmışsa bile bence olmamalı. Mükemmel yapılar aslında. Yani böyle şeylere yan yana gitmek, bunların hala şehrin bir parçası olması bayağı ilginç. On gözlü köprü bura mı kanka?
Gözlü köprü aşağıda.
Ha daha gelmedik. <laughs> Ben de bilmeden pazarlıyorum. Biz daha kapıya gidelim.
Malatyalı mısın sen?
Ha abi?
Malatyalı mısın?
Ben Malatyalıyım aynen. Sen de mi? Aynen.
Ben de Malatyalıyım.
<laughs> Eyvallah. <laughs> Hadi gidelim. Ha?
Surları da çek mesela. Bak bu sur tamamen.
Gösterdim surları. Lan oğlum R6'yı biliyorsun. <laughs> Yok yok abim bilsen. <laughs> Oha, buradan direkt giriş var mıymış? Vay çok iyi lan. Bilmiyordum böyle bir giriş olduğunu.
Burası bir türbe, bayağı dini bir yer yani. Aa, dua ediyorlar. Ha, burası işte Hazreti Süleyman Türbesi oluyor sanırım. Burası da bayağı bayağı tarihi bir yer diye biliyorum. Bayağı adam arabasıyla da giriyor. Çok ilginç ya. Bakın arkadaşlar, surların üstünde oturuyorlar. Bayağı oturuyorlar orada. Çocuklara bakın. Hani çıkıp bir görmek falan değil bu. Aa, kolasını almış, çekirdeğini almış oturuyor. Oğlum çok ilginç ya, baksana. Buralar ya başka şehirlerde falan da böyle gidip motosikletle gezmek istiyorum. Tabii gönül ister gölgeyle gidebilelim ama mümkün değil. Ufak tefek ara sıra yapmak istiyorum böyle şeylerde. Eskisiyle yenisiyle güzel bir şehir. Yediklerimizle de çok güzel. Keşke onları da çekebilsem. Maskeyle biraz zor olur diye hiç girişmedim ama aslında bir motovlog böyle, bir de BYK Live kanalına da olabilir. Bu kanalda da olabilir. Direkt vlog yemeğiyle içeceğiyle gezip görelim dostlar. Önce bir kendi şehirlerimizi görelim, tanıyalım. Ondan sonra çıkalım yakından Avrupa'dan başlayalım. Sonra diğer ülkeler, hepsini yapalım inşallah. Ne diye geldik yani bu dünyaya? Bir motor bir araba için çalışmaya gelmedik. Onu uyandırayım bak. Gezip görmeye geldik, yaşamaya geldik. Hep böyle bir koşuşturma içerisindeyiz de bunları da unutmamak lazım. Ben de felaket acıktım. Onu da söyleyeyim. Artık şu dağ kapıyı da gösterelim.
Bu surlar kaç yıllık biliyor muydunuz?
Abi bunlar çok sene ya.
Ben de çok sene diyorum da kaç sene söyleyemiyorum videoda. Sen biliyor musun surlar kaç yıllık?
Ama yazıyor yani.
Yazıklar olsun hepimize. Yazıyor üstünde.
Evet. Şu an motorla anca bu kadar olur.
<laughs> Yo yo, güzel, ben memnunum. Şimdi dediğim gibi hava kararmadan acil gidelim, orayı da gösterelim. Bakın burası bayağı bildiğiniz eski Diyarbakır, hala işte yapılar falan var. Burada bir kilise var. Burası dört ayaklı minare, altından 7 kere geçerseniz dileğiniz falan kabul oluyormuş diye inançlar var. Şimdi buradan devam edemeyecekler, egzozlar var diye. Biz bir planlayalım hemen burayı. Bunu sana vereyim, rahatsız etmesin seni.
Buradan
Çok seri gösterip gelelim. Minarenin altından motorla geçecek mi? Geçer miyiz? Oğlum. <laughs> Kafa ne? <laughs> İlk defa senle yaptım diyor da. Burası da tarihi bir çarşı arkadaşlar. Bayağı tarih kokuyor buralar. Böyle gitmiyorum.
Yok, böyle gideceğim.
Ha?
Böyle gitmen lazım.
Harbi mi?
Hemen şurası kaldırımdan git istersen abi. Ya da buradan git.
Tamam. Bakın arkadaşlar, böyle bunların hepsi yenilendi. Her şey aynı tarz, böyle eski binalar. Burada çok Suriyeli var mı?
Yok.
Şöyle kenara koyayım.
Diyarbakır'da Ramazan Hoca vardı.
Ha?
Sürekli buralarda takılırdı.
Aa, geçen yıl olan mevzu değil mi? Öldürüldü o. Benim babam burada esnaftı. Yan tarafta direkt. Ben burayı küçükken gelir elimi yıkardım ya. Elimi yıkamak için kullanıyordum burayı.
Çok güzel ya.
Şöyle ara tarafta falan şu binaların birinin altında bizim de saatçi dükkanımız vardı. 15 metrekare. Güneş saati arkadaşlar, bu söyleyeyim şöyle. Güneşin vurduğu açıyla gölgeye göre saati anlamak için yani, eskiden saat falan yokken. Merhaba.
Doğru bilgilendirdik değil mi?
Evet, doğru bilgilendirdik.
Burası da güneş saati kapatılmış böyle. Aslında çok büyük tarihi eserler. Bu kadar bu yeterli değil. Çok büyük daha şeylerle korunması lazım da gayet güzel ya. Büyüleyici bir yer yani harbiden. Şu taşlara bak. Ya bunları tabii böyle bunlara bakıp zevk alabilmek için böyle mimarlık bilmek lazım. Tarihçelerini bilmek lazım. O yüzden bir yeri gezmeden aslında çok iyi araştırmak lazım. Önemli değil neresi oldu. Böyle yerlerde tabii açıklamaları var ama gitmeden araştırıp izleyip ne bileyim ondan sonra gidip kendi gözünüzle görmek çok ayrı bir zevk veriyor. Bazı filmlerin kitapları falan oluyor. Öncesinde kitabını okuyup ondan sonra filmi izlerseniz kat kat daha zevkli oluyor film. Çok acıktık artık. Ufaktan kapatalım. Burada direkt kapatalım meydanda. Sizlere farklı bir içerik sunmak istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğeni atmayı, hala abone değilseniz artık bir zahmet şu abone ol butonunu yumruklamayı unutmayın. O zaman bugünlük bu kadar. BYK kaçar.
Lap işi koydum tıp yol aldım.